Herkese merhaba arkadaşlar. N F S The Run'ın heyecanına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi neden buradan başladım? Ben az önce bir çekim yaptım ama oyun dondu. Öyle olunca da stage bölümünden seçtim. Evet, devam et deyince de direkt kaldığım yerden devam etti. O yüzden hani buralarda atlamak istemedim. Şimdi, e, bilgisayarımda birkaç gündür bir sorun var. Çözüldü diye umuyorum. E, tabii format falan deyince şey de gitti. Benim save dosyaları falan da gitti. Bu arada bakın gaz istasyonu çıktı. Bunu ilk oynadığımda göstermişti ama şimdi tekrar oynayınca göstermedi. Buraya girince arkadaşlar araba değiştirebiliyoruz. Arabaya, yani arabanın stil paket modu varsa stil paket ekleyebiliyoruz. Rengini değiştirebiliyoruz. Bas, baştan beri, şimdi baştan beri bir göstereyim. M üç G T C. M üç G T C'nin ayrı bir edition modu. Mustang Boss. O eskisiymiş. Nissan Fairlady zaten bizim kullandığımız. Artık değiştirelim. <laughs> Evet, Nissan G T R. Porsche dokuz yüz on bir G T iki ve Ford Shelby var. Ben az önce oynadığımda Nissan G T R seçmiştim. Evet, buradan renkini seçebiliyorsunuz. Ayrıca stil paketi. Ee, kontrol yani C T R L tuşuyla sağdaki ama bastığınız zaman stil paketleri geliyor. Bu birinci stil paketi açılırsa. Hmm. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü. Ben bunu seçmiştim az önce. Bakın renkler de değişti. Sarı, mor filan geldi. Sarıyı alayım. Oh. Evet.
Evet, G T R ruhu hemen daha ilk virajda kendini belli etti. Dört çeker olmasından kaynaklı müthiş bir yol tutuşu var arabanın. Evet, vurmayaydık iyiydi. Nissan G T R'ı Burak abi de çok beğenmişti. Ee, otomobil severler kendi aralarında, e, G T R'a şey der, Godzilla der. Böyle bir genel kültür bilgisi mi dersin? Böyle bir. Benden size bir ufak bilgi olsun. Önüne de atmışız, atmasak olmaz. Çok kötü bir dönüşle ilk virajı geçiyoruz. Abim bir dur. Yarış yapıyoruz burada. Allah Allah. Ah, senin yüzünden. <laughs> Arabam ne hale geldi. Uf, besleme sesi. altı yirmi bir ile tamamladık. yüz seksen birinciyiz şu anda. Level altı. İşte bu save dosyaları olduğu için level altı arkadaşlar. Az önceki bilgide bu arada polislere çarptığımda falan X P veriyor. Onları, onlarla ilgili şeyler söyledi. Ortalama hızımız iki yüz on dört. iki yüz kırk yedi kilometre gelmişiz. Daha yolumuz uzun. Bakalım. Kim bilir daha neler göreceğiz.
Aa. Aston Martin'i böyle bir ayrıntılı gösterdi. Hadi bakalım. <gasps> Oo, adam fake'in kralını yaptı ama öndeki. Ben de yedim tabii. Hani dalga geçmek anlamında değil, ciddi ciddi yedim. Sendin değil mi lan o? Nissan Nissan'a bunu yapar mı ya? Arkadaş yetişemiyoruz ya. O ne geldi ya? Sanki uçak. Çekil çekil. Heh. Nasıl yavaşladı? iki nokta iki kilometre kaldı bu arada. Acil geçmem gerek. Evet. Önümüzde de Nissan Skyline. Şu anda kullandığımız aracın atası gibi bir şey. Merhaba. Eyvah, eyvah, eyvah. Bunu görmediniz. Bu aramızda. Böyle içten doğru alayım da. Çok da içten almayayım da. Son bir kilometre şunu geçeydim iyiydi. Geçti.
Evet. Ver X P'leri ver. Devam. Az önce burada takılmıştı. Bu şimdi oynayacağım, oynayacağımız yarışın sonunda takılmıştı. Evet. Şu Astoncu'ya ben sinir oldum ya. Kim bu? Baba bak. İyi, burada düşmüyoruz ha. İyi kurtardı ha. Jack adamsın. Şimdi bu yarışın türü de arkadaşlar, ee, tabii az önce tek baş, az önceki çekimde söylemişti bunu ama tabii bilgisayar hata verince. Ee, bu yarışın türü bakın üç kişiyi geçmemizi söyle isteniyor bu yarışta. Şu anda birini geçtim ama geçmekle bitmiyor. yirmi beş saniye bakın azalıyor. yirmi üç, yirmi iki. Birinciliği elimizde tutmak gerekiyor. Yani bir nevi eleme gibi bir şey. Oo geçti. Etme abi. Mazda R X yedi. Geçecek ha. Geçme. Evet, eledik Mazdacı'yı. Ya çok kötü döndüm ya. Olmuyor bu. Yakışmıyor. Biraz da sakin. Yavaş. Arabayı dağıttık ya. Ya her zamanki şey artık. Alıştık değil mi? Öndeki araç ne? Mazda M X beş.
Şöyle bir kestirme kullanalım. Aa göl. Baraj gölü herhalde. Pisliğe bakarsak. Vurma. Vurdu. Tamam. Arabanın haşatı çıktı ya. Bu arada yolda aynı şey gibi. Artvin yolu gibi. Burası da şey Borçka. Borçka'da baraj var mıydı? Bu Artvin yolunda bir baraj vardı ama. Şimdi ne desem yalan olur. Bunu da eledik. Buradan atlasam direkt ne olur? Hmm. Araç. Mitsubishi Lancer Evolution on. onuncu nesil. Köpek balığı. Abim niye yıkıyorsun belediyenin yaptığı şeyleri? Külli zararsın ya. Allah'ım ne kadar berbat dönüyorum. Ben şuradan kaçayım abi. Oyun kasıyor ya ondan arkadaşlar. Yoksa benim yapacağım şey değil bu. Evet, yersiniz. Yemin ediyorum. G T R ağladı, ağlıyor. Utandı G T R'lığından. Bu nedir abi? Dağıttım arabayı ya. Hem yarışı bitirdik hem de sürücüyü eledik. Bakalım burada donmuştu, inşallah yine donmaz. Müzik şahane. Devam. Kaç dakika olmuş bu arada? Bakalım. on beş dakika. Evet. National Park'ı da bitirdik.
Bir bölüm daha yapsam mı yapmasam mı? Şimdi evet, stage'den açtığım için artık devam edebilirim buradan da. Bir bölüm daha yapayım ya. Oo. Burası neresi? Aha, Las Vegas. Buranın ilk bölümünde oynayalım. Heh.
Hammer down, Jack, or you won't make it to Vegas in the top one fifty.
Aha, alt yazı açmamışım.
Oh, and Jack,
Yeah.
no casinos.
Never even crossed my mind.
Ya güzel bir şey dedi ama kaçırdık ya. Anlamadım da. Alt yazı olsaydı. El koy çeker yan yan gider. Rengarenk ya yollar ne güzel. Sarı, turuncu, yeşil. Yoldan gidersen daha iyi olacak. Heh. Abo. Göz göre göre vurdum. Ona oldu lan. Oo. Kasmasa, e, hemen yine kasmaya bağladı bu çocuk diyeceksiniz ama cidden öyle ya. Hani kasmasa hem daha iyi oynayabileceğim hem siz daha çok zevk alacaksınız. İnşallah bunun çözümünü de bulurum ya. Böyle çok güzel yerlerden geçiyoruz. Audi'ci canımı sıkma. Fren yapma, devam et.
<laughs> Yine ön taraf yine. O araç neydi ya trafikte? A ve D farkını ortaya koyup off-road. Bu arada sarı cidden yakıştı ha. O Porsche efsane. Önündeki araç. Ya şey aklıma geldi. İlk bilgisayarı, ilk bilgisayarımda şey vardı. Need for Speed'in Porsche'ye özel çıkardığı bir oyun. Gerçekten şahaneydi. Hani hayatımda oynadığım ilk Need for Speed oyunu da oydu hatta. Eyvah. Hop görüşürüz. Of, bura ne? Oo, yola bak. Tam bisikletle inmelik, kışın kaymalık. Oo, bu nasıl yoldur ya? Hayır. Yama. <laughs> Bir bölümün daha sonuna geldik. Hem yarış bölümü olarak hem de üçüncü bölümü de burada bitireyim ben. Arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. X P'ler de yüklensin. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.